Evet, Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Yeni, yine bir videoda karşınızdayım. Bugün e, neredeyiz sevgili dostlar? Bugün Saraçlar Caddesi'ndeyiz. Saraçlar Caddesi yani Edirne'nin İstiklal Caddesi diyebiliriz. Kapalı bir yol var. Tabi sabahları açık oluyor. Sabah saatlerinde ama saat dokuzdan sonra araç girişi yasak buraya ve aynı zamanda sadece yaya yoluna açılıyor sevgili dostlar ve burada mağazalar var. İnsanlar burada alışverişlerini yapıyor. Her neyse, konumuza dönelim. Konumuz tabii ki de Galatasaray sevgili dostlar. Galatasaray'ı konuşacağız. Ee, bugün çarşamba. Yarın Galatasaray'ın çok kritik bir karşılaşması var. Marsilya ile oynayacağız. Bunu zaten günlerce değerlendiriyoruz ama bugün daha çok e, konuşacağımız konuya vakıf olacağımız konu santrafor bölgesi. Özellikle Marsilya karşılaşmasında e, hangi e, futbolcu oynayacak buna e, odaklanmak lazım. Şimdi tabii Marsilya'yı da e, en az iki maçında izledim. Marsilya'yı da analiz ettik. E, tabii Marsilya çok tehlikeli bir futbol e, oynuyor ve tehlikeli futbolculara sahip. Özellikle Dimitri Payet'e Galatasaray'ın çok dikkat etmesi gerekiyor. Santrafor bölgesinde oynayan e, Dimitri Payet özellikle sağa ve sola çok deplase olabiliyor ve oradan topları aldıktan sonra içe kat eden bir futbolcu olduğunu daha önce söylemiştim Dimitri Payet'in. Ama arkadaşlarına duvar olup asist yapma özelliğine de sahip. Aynı zamanda uzaktan kaleyi gördüğü zaman da şutu çok deneyen, direkt kaleyi düşünen bir futbolcu Dimitri Payet. Ee, çok dikkat etmek lazım. Tabii diğer futbolcular da aynı şekilde e, dikkat edilmesi gereken bir e, futbolculara sahipler, futbol yapısına sahipler. Daha çok topu e, biz topa biz hükmedersek, topu biz e, kullanırsak çok rahat bir karşılaşma çıkartabiliriz ama topu Marsilya'ya verirsek ki üçlü defans oynadığını da söyleyelim. E, top da orta sahada biraz daha kalabalık olabiliyorlar. Kalabalık olduklarında topu direkt kendi e, hakimiyetini aldıklarında çok etkili bir takım oluyor. O yüzden, o yüzden çok fazla topu e, Marsilya'ya vermemekte fayda var. Biz e, tabii şu anda konuşacağımız konu e, Galatasaray'ın santraforu kim olacak Marsilya karşılaşmasında? üç tane tabii ki de e, alternatif var. Diagne, öbür taraftan Mustafa Muhammed ve Halil Dervişoğlu. Galatasaray'ın şu anda santrafor bölgesinde oynayabilecek üç tane futbolcusu. Tabii Fatih Hoca özellikle e, Halil gelir gelmez direkt Halil Dervişoğlu'nu değerlendirmek istedi ve iki üç maçta onu attı. Lazio karşılaşmasında da ilk on birde yine e, Halil Dervişoğlu'nu gördük. Sonrasında ise bazı karşılaşmalarda Mustafa Muhammed çok çabuk erken girerken bazı karşılaşmalarda Diagne girdi. Bazı karşılaşmalarda Diagne girmeyip bazısında sadece e, Mustafa Muhammed girmedi. Yani aslında Fatih Hoca net karar veremedi santrafor bölgesinde. Ee, ama oyun yapısı itibariyle e, Halil Galatasaray'ın e, Fatih Hoca'nın istediği oyuna daha çok yatkın olduğunu söyleyeyim. Zaten bunu daha önce de çok söylemiştim. Bir, e, Halil üç aydan beri Fatih Hoca Halil'i istedi. üç ay. E, Diagne'yi göndersin dediler. Gönderemediler. Öbür taraftan e, Mustafa Muhammed transferi son gününde transfer oluyordu. O da yattı. Yani Fatih Hoca'nın aklındaki santrafor direkt Halil. Neden Halil? Halil e, bazı arkadaşlarımız diyor ki ceza sahası içerisinde etkili değil. Son vuruşları çok etkili olmayan bir futbolcu diyorlar. Buna katılmakla beraber ama sadece Fatih Hoca hani e, içeride gol atsın, bize santrafor, işte biz içeriye gol e, gol pası atalım, yani final paslarını atalım, Halil oradan gol atsın. Bu gayede değil Fatih Hoca. Fatih Hoca farklı planları da var. Santrafor bölgesinin santrafor bölgesinde oynayan futbolcunun direkt orta sahaya direkt katkı vermesini ve arkadaşlarına özellikle üçüncü bölgede duvar olmasını e, ve orada pas e, dağıtımını yapmasını istiyor. Ki bunu Diagne'de görmeye başladığımızı düşünüyorum. Birkaç karşılaşmada orta sahaya desteğe gelip orada top almaya çalıştı. E, ama Mustafa Muhammed'de bunu görmüyoruz. Mustafa Muhammed henüz bunu yapmıyor ki bunu da defalarca kez söyledim ama santrafor bölgesinde bugün konuştuğumuz için santrafor bölgesinde bunu tekrar edelim. Mustafa Muhammed'i Euro iki bin yirmide Mustafa Muhammed'i yanına çağırdığını ve nasıl oynaması gerektiğini Mustafa Muhammed'e anlattı. Yani kafasındaki santrafor modelini Mustafa Muhammed'e anlattı. Daha çok e, gol yollarında değil, içeride de e, dışarıda da etkili olmasını, orta sahaya biraz destek vermesini, de kenara kenarlara da gidip oradan top alıp içeriye doğru girmesini istedi. Şimdi Mustafa Muhammed bunu yapamıyor ama yapabilen bir futbolcu var mı? Var. Bu da kimdir? Halil. Ee, tabii gol yollarında Halil'de çok fazla katkı alamayabilirsin ama takım oyununda bence Halil Galatasaray için yeterli. Tabii çok skorer bir futbolcu olmadığını hepimiz söylüyoruz, hepimiz de biliyoruz. Ee, Halil bunun bazen sıkıntısını yaşıyor. Ee, en sonki karşılaşmamızda Feghouli'ye vermediği pas bunun bir numaralı göstergesi. Yani ben diyor ki Galatasaray'da oynuyorsam mutlaka gol atmam gerekiyor diye ve üzerinde bir baskı oluştuğunu e, hissediyorum, görebiliyorum. Çok baskı olduğu zaman santraforlar bazen doğru tercihleri yapamayabilirler. Şu anda çok büyük baskı olan bir futbolcu da e, açıkçası e, Mustafa Muhammed gol orucunda henüz golle tanışamadı. Yine aynı şekilde stresli olduğunu düşünüyorum ve e, bu stresin gol atmadıkça da geçmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. E, ama yani futbolculara destek vermek lazım. Yani e, hemen e, tukaka yapmamak lazım. Bizim deyimimizde bunu çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Desteğimizi son ana kadar vereceğiz. Ama şimdi santrafor bölgesi çok kritik bölge. Gol atarsa kral, gol atamazsa eyvah yandın. Yani e, bir Gomis bekliyoruz. Gomis performansı bekliyoruz ama üç futbolcu da Gomis performansı vermiyor. Vermez. Gomis çok başka bir futbolcuydu ee, sevgili dostlar. Ondan öncesinde de tabii Burak vardı. Leblebi gibi gol atıyordu. Şimdi doğruya doğru. İyi de öldür, hakkını yeme demişler.
Şimdi e, bir Burak, bir e, Gomis katkısı alamadığım futbolculardan tabii ki de çok fazla gol katkısı beklememek lazım. E, ben tekrar itibariyle şunu, şuna döneceğim. E, Santrafor'un Diagne olması gerektiğini söyleyen arkadaşlarımız var. Kolay gelsin. Santrafor'un Diagne e, olması gerektiğini düşünen arkadaşlarımız var. Halil'in ise e, sağda veya özellikle sol kanatta oynaması gerektiğini söyleyen arkadaşlarımız var ve nitekim bunu e, Eyüp abi de söyledi, Eyüp Yıldız da söyledi. Ya buna katılmakla beraber ama e, santrafor bölgesinde Halil'in daha rahat oynadığını biliyorum. Kendi e, Brentford'da da yine aynı şekilde e, kanatta değerlendirildiğinde ben santrafor oynamak istiyorum diye hocasına söyledi. Hani Galatasaray'da bu tam tersi olabilir. Oynamak isteyebilir. Verim de verdiğini düşünüyorum. En son karşılaşmada Diagne girdiğinde Diagne'nin arkasında oynadı. Hemen arkasında oynadı. Orada verim de verdi. E, orada pas dağılımını da yapabildi aslında e, Halil. Bu özelliklere sahip. Bunda hemfikiriz. Ama santrafor bölgesinde daha rahat hissettiğini e, söylemişti Brentford'daki hocasına. Bunu da değerlendirmek lazım. Ha, sol kanatta oynar mı? Oynar. Geçen yılda da zaten burada hoca değerlendirmişti. Katkı verir mi? Verir. Ama ben kanat e, kanatta oynayacak oyuncunun da biraz süratli olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yani sürat Galatasaray için çok önemli. Ki e, Fatih Hoca'nın oyun yapısına baktığımız zaman süratli kontra atakta e, çok etkili futbolcularla e, çok net gole gidebilen bir takım haline bürünebiliyor sevgili dostlar. Kimdir bu mesela? Kim gidiyor? Hemen söyleyeyim. Onyekuru'yu düşünün. At önüne gitsin. Şimdi Onyekuru, hep Onyekuru'ya dönüyoruz ama eski futbolcumuz ve hep de Fatih Hoca'nın oyun yapısına uygun bir futbolcu Onyekuru. At önüne gitsin dediğimde şu. Bir Fenerbahçe'ye attığı golleri hatırlayalım. Diğer golleri hatırlayalım. Önüne atıldığı zaman neler yaptığını hatırlayalım. Yani e, tam bir santrafor e, arkasında veya kanat santr kanat, kanat konuşamadım da. Kanat santrafor oynayabilecek bir futbolcuydu direkt ve çok da katkı verdi. Şimdi Halil e, bu katkıları veremez. Doğruya doğru. Ama Halil yine de Galatasaray'da e, kanatta oynattığın zaman yine ekstra katkıları verecektir sevgili dostlar. E, ama benim kanaatimce Marsilya karşılaşmasında santrafor'da Halil oynayacak bu şekilde diyerek e, konuyu bağlıyorum ve yayını sonlandırıyorum. Sevgili dostlar, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki canlı yayınlar devam ediyor. Canlı yayınları asla kesmiyoruz. Akşamları canlı yayınlarımız oluyor. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Like bizim için çok önemli. Bay bay. Görüşürüz.